Merhabalar, Susuu Blog kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle revani yapacağız. Revanimizin tarifine geçelim. İlk olarak şerbetimle başlayacağım. Bir tencereye 2,5 su bardağı şeker atıyorum. 3 su bardağı da su koyacağım. Onu kaynatırken kekime geçiyorum. 1 çay bardağı şeker, 3 adet yumurta kıracağım. Hepsi köpük köpük olana kadar çırpacağım. Köpük köpük olması çok önemli kekin kabarması için. Ve bu tarifte olduğunca küçük fırın kabı kullanalım ki daha çok kabarsın. Köpük köpük yaptıktan sonra 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı irmik, karıştırıyorum biraz. Daha sonra 1,5 su bardağı un ekliyorum. 1 su bardağı da yoğurt ekleyeceğim. 1 adet kabartma tozu, 1 adet de vanilin kullanacağım. Daha sonra hepsini çırpacağım. Çırptıktan sonra fırın tepsimi yağladım, borcamımı. Kek karışımımı döküyorum. Bir spatula yardımıyla kekimi borcamıma döküyorum. Her tarafı eşit şekilde dağıtmaya çalışıyorum. Sonra 180 dereceye önceden ısıtılmış fırınıma attım.
Sonra çıkardık. Soğumuş şerbetimi ilk sıcağı çıkan kekime döküyorum. Şerbetini biraz emdikten sonra da keseceğim. Kekimi kesme aşamasına geldim. 4 eşit parçaya böleceğim. Kestikten sonra Hindistan cevizi ile süslemek istiyorum. Tatlımız bu şekilde hazır oluyor. Ölçüleri tam kıvamında. Tadı da nefis olmuş. Hepinize denemenizi tavsiye ederim. Daha değişik tariflerimle kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.